Yürüyorlar. Yine aynı ing, standart ing, ing üçünde de standart ama ne oluyor? I, you, we, they, he, she, it'te ne oluyor? Zamirlere gelen to be kelimeleri am, is ve are olarak değişiyor. Şimdi bunların pozitiflerini biz gördük. Şu an gördüklerimizin hepsi pozitif cümle. Peki bunların hepsi pozitifse ben bunları negatif yaparım. Negatif yaparken de arkadaşlar standart kelimemiz bizim nedir? Not kelimesini kullanırız. I am not, he is not, they are not, they aren't, he isn't, I'm not der. I am not kelimesini şurada araya yazarsınız. I am not walking in the garden at the moment. Şu anda bahçede yürümüyorum. Mümtaz isn't, is not, isn't. Ne oldu? Şuraya getirdim. Walking in the garden at the moment. Mümtaz şu